Dinde ölçü kıyafet değil, daima samimiyettir. Çarşaflı bir insan samimiyetsiz olup cehennemi hak edebileceği gibi dekolteli bir bayan da cenneti hak edebilir. Buna hükmedecek olan yalnızca Allah'tır. Başörtülü, başörtüsüz, dekolteli, çarşaflı gibi ölçülerle yapılan kıyafet ayrımcılığı da Kur'an'da var olmayan yanlış bir bakış açısıdır ve toplumda da huzursuzluklara yol açar. Allah Kur'an'a göre üstünlüğün dış görünüş kıyafet ile değil, takva yani Allah korkusuyla hareket etme ile olduğunu ayetinde bildirir. Ey Ademoğulları! Biz sizin gizli yerlerinizi örtecek bir elbise ve size süs kazandıracak bir giyim indirdik. Takva ile kuşanıp donanmak ise bu daha hayırlıdır. Bu Allah'ın ayetlerindendir. Umulur ki öğüt alıp düşünürler.